Kadir Dişli, Yozgat'ta yaşıyorum. Ee, Yozgat'ta bu kuşlar eskiden daha fazla olurdu ama bu ara özlemini taşıyoruz, yaşıyoruz. Ee, bu gece de güzel bir kar yağışı var. Çocuklarla, komşularla çıkalım dedik. Ee, karın tadını çıkarıyoruz. Çocuklarla, komşularla tepsileri, naylonları, poşetleri toparladık. Güzel bir eğlence yapıyoruz.
Adım Nursena Dişli. Ee, kar yağdığı zaman direkt çıktık dışarıya komşularla beraber. Çok eğlenceli. Ee, kar hala yağmaya devam ediyor. Umarım da yarın tatil olur. <laughs>
Vali amcadan istiyoruz, okullar tatil olsun.